Herkese merhabalar. Bugün sizlere WhatsApp'ta sanal numara nasıl alınır bunu göstereceğim. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ta sanal numara alacağız ve bu numara ile SMS doğrulaması yaparak WhatsApp'ta yeni hesabımızı açabileceğiz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde WhatsApp numarası alacağız. Ardından bunu doğrulayarak WhatsApp hesabımızı açacağız arkadaşlar. Bugün sizlere bunu nasıl yapabiliriz bunu anlatacağım. Bunun çok kolay bir yolu var. Hemen sizlere gösteriyorum. Öncelikle Google'a trsmsonay.com yazıyoruz ve ardından arkadaşlar sitemize giriyoruz. Gördüğünüz gibi sitemiz açıldı. Sitemiz bu arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde buradan WhatsApp numarası alacağız. Ardından SMS doğrulamamızı yapacağız ve WhatsApp hesabımızı açabileceğiz arkadaşlar. Sitemize geldikten sonrasında öncelikle kayıt olmamız gerekiyor. Veya isterseniz direkt Google ile de giriş yapabilirsiniz. Google ile hiç uğraşmadan, kayıt olmakla, giriş yapmakla hiç uğraşmadan direkt kaydınızı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz de kaydınızı oluşturabilirsiniz tabii ki de. Buradan Google ile giriş yapıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, Google ile girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hesabımız anında açıldı. Sadece 10 saniyede hesabımızı açtık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi WhatsApp servisleri mevcut. Buraya tıkladığımızda Filipinler 40 TL gördüğünüz gibi. Buradan istediğimiz numaramızı alabiliyoruz. Filipinler alabilirsiniz. Veya buradan en iyi çalışan İngiltere gördüğünüz gibi arkadaşlar. Filipinler de gerçekten iyi çalışıyor. Ben size buradan arkadaşlar Estonya numarası öneriyorum. Çünkü Estonya numaraları gerçekten sağlam oluyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Estonya numarası alacağız. Ardından doğrulamamızı yapacağız. Ve arkadaşlar WhatsApp numaramızı alacağız arkadaşlar. Ve SMS doğrulamamızı da yapacağız tabii ki de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 90 TL yüklememiz gerekiyor öncelikle sitemize. Çünkü fiyatı 90 TL arkadaşlar. Öncelikle buradan bakiye yüklememiz gerekiyor. Bakiye yükle kısmına bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi bakiye yükle sayfası açılıyor. 90 TL yüklüyorum. 90 miktarımız girdik. Ardından numaramızı giriyoruz. Yani numarayı sallayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç önemli değil tabii ki de. Ardından bakiye ekle kısmına bastığımız zaman bizleri Shopier ile güvenli bir şekilde ödeme sayfasına gönderiyor. Buradan ödememizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ödemeyi gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bakiyemiz anında hesabımıza otomatik bir şekilde yansımakta. Bu yansıdıktan sonrası da artık WhatsApp numaramızı alabileceğiz. Ama öncesinde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü servis daha mevcut. Telegram, Instagram, Google gibi servislerde mevcut arkadaşlar. Sadece WhatsApp değil yani. Ben size bugün WhatsApp numarası almaya gösteriyorum. Buradan Estonya numarası dediğim gibi arkadaşlar 90 TL. Evet arkadaşlar, şimdi Estonya numaramızı alıyoruz. Buradan 90 TL bakiye yükledik. Ardından satın al kısmına bastığımız zaman arkadaşlar bizleri Ve arkadaşlar bizlere gördüğünüz gibi numaralarım kısmına attı. Numarayı aldık arkadaşlar. Ve bu numarayla arkadaşlar SMS doğrulaması yapacağız. Bu da çok kolay bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi bizlere numaramızı vermiş. Daha sonrasında bu numarayı WhatsApp'a girerek arkadaşlar SMS doğrulamamızı alacağız. Burada gördüğünüz gibi 372 ile başlıyor. Bu arkadaşlar ülke kodudur. Artı 372. Bunu yani yazmıyoruz. Kalan kısmı da WhatsApp'a yazıyoruz arkadaşlar. Estonya'yı seçip daha sonrasında onay kodumuz burada geliyor. Hemen doğrulayıp geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımızı açtık. SMS doğrulamamızı yaptık ve hesabımız açıldı arkadaşlar. WhatsApp Business'ta açtım. Siz isterseniz WhatsApp'ta, isterseniz de WhatsApp Business'ta açabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde SMS doğrulamamızı yaptık ve arkadaşlar WhatsApp'ta hesabımızı açtık gördüğünüz gibi. Bunu BlueStacks'te açtım. Yani siz normal WhatsApp uygulamasından veya WhatsApp sitesinden açamazsınız. İsterseniz sadece telefondan veya böyle BlueStacks'tan falan açabilirsiniz arkadaşlar. Açtıktan sonrasında burada gördüğünüz gibi ben şöyle ayarlarımı göstereyim. Yeni numara diye öylesine kaydettim arkadaşlar. Yani yeni açıldı numara ve uzun süreli dayanıyor arkadaşlar. İsterseniz kapanmaz numara, garantili numara da alabilirsiniz. Bunun için burada garantili numara al kısmına bastığımızda arkadaşlar bizlere garantili WhatsApp numarası 150 TL, garantili Telegram numarası da 150 TL arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.